E, bilindiği gibi erteleme maçımızdan dolayı e, son maçlardan sonra biz bir üç dört gün daha sonra Pendikspor'la maç yaptık. E, bunun akabinde de e, tabii çalışma süremiz ve kamp süremiz biraz kısaydı. E, kendi tesislerimizde e, kamp dönemini geçirdik. Kısa bir hafta, bir haftalık bir süreç vardı yani çalışmak için. E, çalışmalarımız verimli geçmiştir. E, yeni gelen hocamız Ferruh Hoca ile birlikte e, takımı tanıma açısından, e, takımı daha e, kafasında planlama açısından çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Maç haftasına girdik bilindiği gibi. E, her şey yolunda gidiyor. E, eski sporcularımıza Feyyaz Aydil'i bünyemize kattık. Orta sahada bir arayışımız var. E, bütçemize göre, bizim ekonomimize göre bize katkı verecek. Bizim e, gelince bizi çok e, dinamizmiyle, uyumuyla buraya katkı verecek bir oyuncuyu düşünüyoruz. Bu, bu yönde çalışmalarımız var. E, bununla birlikte de bir de e, sağ bek arayışımız var. E, bununla birlikte çalışmalarımızı bitireceğiz, sonlandıracağız transfer konusunda. E, diğer konuda da tabii bilindiği gibi lider Eyüpspor'la bir müsabakamız var çarşamba günü. Yani bizim takımımız genç, dinamik, e, son zamanlarda formda olan bir takımımız. Bizim e, kimseden çekincemiz de yok. Elimizden gelen en iyi şekilde mücadelemizi yapıp Pazarspor'un o genç, dinamik ruhuna yakışır bir şekilde mücadelemizi verip en iyi şekilde ayrılmayı düşünüyoruz. Biz dediğim gibi benim belirttiğim bir şey var. Hep biz maç maç düşünüyoruz. Bizim uzun vadede tabii içimizde planlarımız vardır ama maç maç düşünüp önümüze bakacağız. Bu şekilde ligi tamamlayacağız. Bizim de e, tabii toplandığımız günün itibariyle bir Covid testi olduk. Çok şükür hiçbir sıkıntımız çıkmadı. Bütün takıma çalışanlar hep birlikte yaptık. Hiçbir sıkıntımız çıkmadı. Yine maç öncesi zorunlu bu bilindiği gibi. Pazartesi günü yarın itibarıyla bir yine genel testimiz olacağız. İnşallah temiz çıkarız buradan da yolumuza devam ediyoruz.
Ha, Atabay Başkanı at.
Kaç dakika bak.